Arkadaşlar e, bugün ne yapacağız? Bugün bildiğiniz üzere arabanın radyatör hortumu delmişti ve e, antifrizli su oradan akmıştı. E, malum kış olduğu için e, antifriz koymak zorundayız ve antifriz koymaya gideceğiz e, benzin istasyonuna. Yanımda babam da var arkadaşlar. Bizi yiyorsun falan diyen olmasın şimdiden. Video çektiğimi biliyor fakat nereye attığımı bilmiyor. Öylesine çekip bilgisayara koyuyorum diyorum mesela. Var arada bir soruyor ne yapıyorsun, ne ayaksın falan diye. E, arkadaşlar e, bir de arkadaşlarımız baban araba sürdüğünü biliyor mu demişti. Babam araba sürdüğümü biliyor ama yanındayken izin veriyor. O yanımda olmayınca izin vermiyor. Zaten önceki videolarda da o yüzden kaçırıyordum arkadaşlar. Bunu da bilin. Ee, her neyse oraya gidince görüşürüz. Pek konuşamam arkadaşlar. Neyse like atmayı unutmayın.
Ya geçen geçen ay olur mu? Hatta yok ben böyle
Boşa gitmiş lan.
Yok, o da yaramaz. Ee, olursa hadi görüşürüz. Hadi sen. Aynı renk mi antifriz?
Kırmızı var değil mi?
Ne kadar var onda? Bir litre.
Bir buçuk.
Ne yapalım abi? Ne yapalım? Abi eksi derece. Eksildiyse yeniden yine koyacağım. Derecesi düşük. Eksi iki, eksi sıfır gösteriyor. Bu adi antifriz o. Şu antifriz almışsın ya. Yapacak, benim yapacak bir şey yok. Benim yapacak bir şeyim yok. Sen aldın getirsen ben bunu almışsın buraya. Bunu fiyat yazmıyor da yazılmıyor daha. Yok. Bunu almışsın.
Nereden alıyorlar düşük olduğunu?
Düşük oğlum ölçtük ya. Başka koyduğum antifriz nerede gördün mü? Şimdi boşa gidiyor. Burası ne kadar alırsa bundan koyacağız. Daha zaten böyle bir şey yapmaz. Yani patlar falan olmaz. Şimdi olmaz. Beş çalışması var. Devirden atacak ki. Ben buraya koydum. Ama dört, altı, altı, olmaz. Motoru dağılacak, vücutta dağılacak, o zaman ölçeceğim.
Normalde ne kadar koymamız gerekiyor? Ölçtüğü şey göre.
Eksi beş altı olmasa lazım. Eksi iki gösteriyor.
Bir adam şey dedi, full antifriz koyarsan patlatıyormuş
Buna eksildi mi bundan dökeceğim, tamam. Anladın mı? Sen mi kullanıyorsun? Bak bura azaldığı zaman bundan dökeceğim. Su, su koymayacağım, tamam.
Hiç mi koymuyor?
Su değil, bundan koyacak. Antifriz koyacaksın. Bu biterse yenisini alacağım.
Kaç derece abi?
Bu mu? on iki derece. Ölçtüm ben şimdi onu. sıfır, altı, bir, on iki derece.
Normalde ne kadar?
kırk derece, kırk beş derece olanlar var.
Burada eksi otuz beş yazıyor.
İşte hangisi? Şu anda eksi on, on, on üç, on üç derece gösteriyor. Onu sulandırıyorlar yani, böyle yazmaya bakma. Onun yarısı su.
Sen bundan hiç koymamıştık ya, olanı ölçtün ama.
Bunu da ölçtüm yeniden.
Şimdi ölçeceğim.
Ha, sıfırını ölçtüm de.
Vay.
Makineye taktım ya onu şimdi. Tamam, bura biterse bundan koyacağım, tamam.
Kapağı iyice kapat. Arkadaşlar e, az önce izlediğiniz gibi antifrizi koydu. Tekrardan söylüyorum bakın arkadaşlar. Yanımda babam da vardı. Öyle yerlere tek gitmiyorum. E, modifiye parçalarını almaya tek gidiyordum da ama öyle yerlere tek gitmiyorum arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Sonradan demeyin bizi mi yiyorsun filan. Dediğim gibi babamın videoyu nereye yüklediğinden veya ne yaptığından haberi yok. Sadece bilgisayara attığımı sanıyor. Yani o internette pek iş olmaz zaten. E, <clears throat> her neyse arkadaşlar, başka söyleyeceğim bir şey yok. Eee... on beş bin aboneye çok yaklaştık. Sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Her sabah kalktığımda videom kaç izlenmiş, kaç beğeni almış, kaç yorum almış, bunlara bakmak beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Ee, her neyse sözü fazla uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.